Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün İkizler Burcu ve Yükselen İkizler Burcu için tarot açılımı yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar 12-13 Mayıs gecesinde dolunay gerçekleşecek. Onunla ilgili açılım yapıyorum. Bakalım bu dolunay İkizler Burcu ve Yükselen İkizler Burcu için nasıl etkileyecek? Ve önce bak arkadaşlar söylemek istiyorum. Dolunay bize nasıl bir enerji getiriyor? Dolunayla beraber arkadaşlar, dolunay her zaman sonuçlar getirir. Sonuç. Bazı şeyler açıklanır, aydınlatır, sırlar ortaya çıkabilir, yeni bilgi öğrenebilirsin, bilmediğiniz, görmediğiniz bir şey duyabilirsiniz. Öyle dolunay etkisi bu arkadaşlar ve bu dolunay etkisi 9-15 Mayıs arasında olacak. Ne demek? 12 Mayıs 3 gün önce, 12 Mayıs 3 gün sonra. Ve bakalım İkizler Burcu bu dolunay seni nasıl etkileyecek? Ermiş kart. Birazcık kendinizi yalnız hissedebileceksiniz. Görünüyor. Biraz düşüncelisiniz. <sighs> Nedense biraz içine kapandınız, içine büründünüz, kendi kabuğu. Herkes kendi İkizler Burcu, herkes kendi kabuğu içine girdi. Ne demek? Çünkü neden her kendi içine kapandı? <laughs> Demek ki bir yorgunluk mu var üzerinizde bilmiyorum. İnsanlardan bıktınız olabilir. Birazcık her şeyden bak böyle nasıl diyeyim? Bazı o demek ki öyle bir insanlar içindesiniz. Ve çevrede öyle bir çevre içindesiniz ki o çevreden artık uzaklaşmak istediniz. Çünkü o çevreyle aynı kafa yapısı değilsiniz. İnsan çok ama senin kafaya, senin yapıya uyan bir insan yok. Bak öyle söyleyeyim. Kalabalık içindesiniz ama kalabalık içinde teksin. Yalnızsın. Ve buradan arayış görünüyor. Nasıl seni etkileyecek bir şey, sürekli arayıştan olacaksın. Bu hayatına gerçek amacını arayacaksın. Mutluluğu arayacaksın. Seni mutlu etmek, senin isteklerine ulaşmak için bir şey arayacaksın. Sorunu çözmek için bir arayacaksın. Aradığınız şeyler arkadaşlar bulacaksınız. Bak bu ayrıca bu dolunayla beraber aradığınız şeyler bulması için size bir ışık olacak. Bu ışık bilgi olabilir. Ne bilir haber olabilir. Birler olabilir. Birler bir tavsiye verir. Seni aydınlatır. Bak nasıl diyeyim? Aradığınız bu karanlıktan uzun zaman aradığınız şeyler bulacağınıza gösteriyor sana. Bu karanlıktan çıkabilmesi için bir ışık görünüyor bak. Belki burada birazcık kendi kendine bazı şeyler sorgulayacağınızı gösteriyor. Hayatınıza, ilişkinize, işinize, her şeyi sorgulayacağınıza. Çünkü sana öyle değil, mutlu etmeyen bir şeyin var. İş, ilişki, rutin hayatı sıktı ama bunu bak bir şekilde uzun zaman bunu idare etmesin. Bu nedense bu dolunayla beraber bazı şeyler ne demek sorgulamaya başlayacaksın. Kişiler sana karşı davrandıkları.
Bir görüyorum biraz içi içe bir hesaplaşma olacak. Şimdi bakalım bu dolunay İkizler Burcu nasıl bir sonuçlar getirecek sana? Ölüm kart. Evet. Bazı şeyler değişeceğine ve bitiş, nihai bir bitiş. Bir şey kapatabilirsin. Tamamen bitirebilirsin. Bir kapı kapanacaksın. Sonuç bu. O nasıl bir kapı? Uzun ve acı verici bir kapı. Zor bir kapı. Senin için kapatacak. Bitmesi gereken bitecek arkadaş. Hangi alanlarda bu bitişi yaşayacaksın bakalım. Hangi alanda bir şey, bir iş mi bitireceksin? İlişki mi bitireceksin? Bu da kılıç üçlüsü. Kılıç üçlüsü, evet. Bu senin bak kalbindeki bir üzüntü var. Üzüntü bitecek. Bu üzüntüler bitecek. Üçüncü kişiler hayatı dahil var. İhanet mi içindesin? Bu her şey bitecek. Bak, İhanet mi içindesin? Bunu ortaya çıkacak. Bunu öğreneceksin. Ve bu ilişkiyi sonlandıracaksın. Orada böyle bir durum var. Böyle durum bitecek arkadaşlar. Seni üzen durumu bitecek senin için. Şimdi bakalım başka alanlar nasıl bir etki olacak? Hangi alanlara? Ve bak kılıç üçlüsü ve değnek ası. Bir üzüntü bitecek senin için ve burada bir yeni bir başlangıç. Bak değnek ası çıktı sana. Heyecan verici bir başlangıç. Onun için bak aklında bir şey var. Yeni bir şey yapma için <laughs> uzun zaman düşünüyorsun gibi görünüyor. Aklında yeni bir fikir, yeni bir plan olduğu için sen bunu bitiriyorsun. Çünkü dediğim gibi uzun zaman bitirmek istediği şeyler nihayet bitireceksin. Çünkü bu seni bir şey üzüyor, mutlu etmiyor, kalbini yaralıyor ve bunu bitireceksin. Bir düşün, bir insan seni sürekli yaralıyor olabilir, seni kırıyor olabilir. Durum mu? Nerede ilişki keseceksin? Dedim ki yani bak belki çevre de değişikliği olabilir. Çevrede değil. Dediğim gibi uzun zaman bir şey sorguladığını gösteriyor ve bu durumdan çıkacaksın bak. Bu yalnızlıktan, çevre, bu yalnız çevrede acı verici durumlardan çıkacağınıza. Buradan size bak nasıl bu kart aydınlattı bu açılım. Bakar mısınız?
Evet. Tabii ki bu geçmişinize bir şey bitirmek arkadaşlar kolay olmayacak. Bu da bak kılıç üçlüsü biraz bunda da gösteriyor. Kolay olmayacak çünkü bu geçmişe uzun zaman alışmışsınız. Mutlu olmadı ama dedim o geçmişe bir şey bağlı vardı. Birazcık bunu bitirmek için birazcık baştan biraz üzüleceksin gibi görünüyor. Uzun sürmeyecek sonra bak. İyi enerjini iyileşecek. Kendinize geleceksiniz. Şimdi bakalım bu dolunayda İkizler Burcu senin ne yapman gerekir? Kılıç altı. Seyahate git, gez. Sıkıntılarda kaç, krizden kaç, krizlere girme. Kaçış enerji. Uzak dur. Bu bulutlarda, özellikle fırtınalarda, bak görüyorsun bir yerden fırtınalar var, fırtına var. Fırtınalar yaklaşıyor. Oradan kaçacaksın bak. Ne yap, o yapma. Taşın. Taşınmak düşünüyorsun, taşın. Uygun bir zaman taşınmak. İş değiştirmek. Bilmiyorum, böyle bir şey bak yapacaksın. Değişim, hayatına bir değişim katacaksın. Krizden kaçacaksın. Fırtınalardan kaçacaksın arkadaşım. Bu çünkü bu kaçış senin için, bu değişim senin için bak iyi şeyler vaat ediyor bak. Bu ne demek? Bir değişim. Hayatında bir değişim yaparsa ve değişim yap, seyahate git, iş değiştir, ne bileyim ev değiştir, ikamet değiştir, yap bu şeyler yap diyor. Bu da seni daha iyi hissedecek, daha mutlu edecek. Çünkü bu değişim sayesinde krizden çıkacaksın. Bakalım neler dikkat etmeniz gerekir. Paraya, yatırımlara, yapacağınız yatırımlara, bir şeyi satın alacağınıza, imzalanacağınız belgelere dikkat etmeniz gerekir. Yapacağınız kontratlar, sözleşmeler. Neden hep dikkat etmeniz gerekir? Bakalım neden paraya dikkat ediyorsun? Neden imzaladığınız belgelere dikkat ediyoruz? Ya yaptığınız yatırımlara, aldığınız şeylere. Neler dikkat etmeniz gerekir? Değnek dörtlüsü çıkıyor ilginç. Bakalım. Adalet kartı var. Buradan adalet kartı devlette karşı karşı kalabileceğinize, ne bileyim vergi ödemeniz gerekebilir. Ceza mı ödemeniz gerekir? Öyle bak, bu konuda dikkat edin. Bak bu da adalet kartınızda çıkıyor. Dediğim gibi Bir şey yapacaksınız, bir şey satın alacaksınız. Bir yatırım yapacaksınız, bir iş mi açacaksınız? Buradan bir adalet kartı, bak belgeler imzalayacaksınız. Mutlaka bunu sisteme göre imzalamanız gerekiyor. Sisteme göre davranacaksınız İkizler Burcu. Burada size sıkıntı çıkmasın. Çünkü buradan devletten, kanunla sonra sorunlar çıkabilir. Vergilerde sorunlar çıkabilir. Özellikle bak evimi satın alıyorsan. Burada sisteme karşı dikkat et. İki, ne bileyim nasıl bir sistem gerekiyorsa arkadaşlar bilmiyorum, ev satın almadım. Karıştırmadım. Dediğim gibi ne yapıyorsunuz yapın. Evlenmeyi mi düşünüyorsun? Hani ciddi bir ilişki, bak ayrıca ciddi bir ilişki düşünüyorsan bu da sanki aşk itirafı için uygun bir zaman değil. Dolunay uygun bir zaman değil. Evlenmeye teklif etmeye düşünüyorsan ilişkiye ciddi biriyle beraber yaşamaya mesela partner diyor ki ben de ilişkiye başlayalım. Beraber yaşayalım diyorum. Beraber aynı evden oturalım. Ne bileyim birleşelim der. Uygun bir zaman değil çünkü adalet kartı uzun sürmeyecek bu ilişki. Dolunayda bunu yapmayın diyor. Evet arkadaşlar, açılımımızı sona erdi. İkizler Burcu size hayatınıza güzel değişimler diliyorum. Hoşça kal. Sizden rica video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.